Selam Başaklar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Nisan ayının enerjisi. üç kart yakın geçmiş, üç kart şu anki durum, üç kart sizin kendi enerjiniz. Genel açılım hepiniz için bir anlam ifade etmeyebilir. Eğer öyleyse yükselen Ay Venüs burcunuza da bakabilirsiniz. Benim de Ay burcum Başak olduğu için yakinen ilgileniyorum. Çünkü çok etkisindeyim. Ben bu videoyu çektiğimde Başak Burcu'nda bir dolunay gerçekleşiyor. Umarım güzel kararlar, güzel şeyler hayatınıza getirir. Başaklar. Bir kere daha niyeyse karmak istedim. Haydi bakalım. Arkada <clears throat> Gökhan Kırdar çalıyor. Gö- Gökhan Kırdar'ı bilir misiniz? Nedir bu sessizlik? Ne bir şey acıyor sen gidince aklıma her şey yerine sevemem. Dırırım. Wow. Peki size dönelim. Gökhan Kırdar'ı bırakalım. Şimdi sevgili Başaklar, sizden önce terazilere baktım. Başka deste kullandım. E, ortak kartlarınız var. Belki Başaklarla alakalıdır durumunuz. Daha doğrusu terazilerle alakalıdır. Aklınızda bulunsun. Olmak zorunda değil. Toparlayayım bir saniye. Şu an biraz zihnim bulandı niyeyse. Hı, peki. Temel kartımız Kupa Dörtlüsü. Kupa Dörtlüsü oraya da gelmişti. E, Budala kartı geldi oraya. Tılsım Prensi geldi. Değnek Yedilisi zannedersem gelmişti. Birçok ortak kartınız var. Tekrar ediyorum. Gidebilirsiniz. Umarım o enerjiyi orada bırakırız. Bazen çünkü çok baskın da olabiliyor. Tuhaf bir şey bu. Yakın geçmişiniz değnek şövalyesi, kılıç sekizlisi ve kılıç şövalyesi. İki şövalye kartı ve bu şövalyelerin ikisi de çabuk hızlı enerjilerdir. Tutkuyu, tutkunun ifade edilişini zannedersem birileri becerememiş. Çok güçlü birilerine karşı tutku hissettiğimizde, çekim hissettiğimizde bazen bu tutku bizim davranışlarımızı olumsuz etkiler ya. Çünkü elimizi ayağımızı nereye koyacağımızı bilemeyiz. Bakalım şeytan kartını bekliyorum ben. Böylesi bir enerji var yakın geçmişte. Bir ilişki varsa eğer, bir bağlantı varsa zannedersem burada söylenen sözler birilerini yaraladı ya da konuşulan şeyler. Bu bir taraflardan biri, taraflardan diğer olabilir. Aynı kişi olabilir. Ama ne olursa olsun ortada patlamış, elinizde patlamış bir kılıç sekizisi var. Neyi nasıl toparlayacağını, yapacağını bilememe. Şu anki durum, Değnek yedilisi mücadele ediliyor. Kupası Tılsım Prensi. Ben bu ilişkiden, ben bu aşktan, ben bu adamdan, ben bu kadından kolay vazgeçmeyeceğim diyen bir enerji galiba. Tazeleme enerjisi olabilir bu bir. İkincisi, bir ilişki içerisindeyseniz eğer o ilişkiyi tazele, şimdi yukarıda hani bağlantılı okuyorum ya, söylenmemesi gereken şeyler söylendi, kavga şudur budur, bilmiyorum çünkü taraflardan biri kapalı, onu söyleyeyim, biri gidiyor, biri de canlandırmaya çalışıyor olabilir, biri hayatına başka birilerini alıyor olabilir, bilemiyorum. Ek destede göreceğiz. Sizin enerjiniz bu. Risk alacağım diyorsunuz. Risk alarak bazı şeyleri arkamda bırakacağım diyorsunuz. Ve artık kendi gücümü benimseyeceğim diyorsunuz. Bu ne? Bu kadar. Şimdi ek desteğiyle göreceğiz. Bu kişiyle olan bağlantınızı sabitleme, netleştirme yoluna koyma mı? Yoksa hadi bana bay bay diyen siz misiniz? Bakalım. Değnek şövalyesi neden orada, ona bakıyorum. Sevgili Başaklar, Değnek şövalyesi, Kupa beşlisi, değnek yedilisi ve yıkılan kule. Haydi bakalım. Çok paralel. Terazilerle çok paralel. Bakın kule onlara geldi. Şu desteden geldi. Kupa beşlisi geldi yine onlara. Değnek yedilisi geldi. Peki terazileri bırakalım. Hoşlanmıyorsunuz değil mi? Terazilerin kartı geldi falan. Tamam, size dönüyoruz. <laughs> Ama şöyle bir şey vardır, unutmayın. Astrolojide de Başak Burcu olan birinin doğum haritasında mutlaka bir ya da iki, iki tane şey vardır. Terazi yerleşimi vardır. Aslan yerleşimi. Kendi önünüzdeki ve arkanızdaki burçtan alırsınız etkiler. Çok istisnai durumlar vardır. Böyle retro sürelerinde falan doğanlar varsa orada gezegenler daha yavaş hareket ettiği için denk gelmeyebilir. Böyle de bir bilgi vereyim. Dedim ya, tutku nereye koyacağını bilememe, elini, ayağını vesaire vesaire. İşte burada aslında o tutkuyu nereye koyacağını bilemediğiniz yerde bu sefer duygusal bir çökmüşlük, içe, içe çekilme de var. Ben ama burada şeyi göreceğim. Bakın ikinci bir alternatif okuma yapacağım. Tutkunun bittiği bir ilişkiden de bahsediyor olabiliriz. Tutkunun bittiği bir ilişkiden de bahsediyor olabiliriz. <laughs> Cümleyi toparladım. Orada tutkunun bittiği bir ilişki var. Neden böyle oldu? Alt üst. Bilmem hangisi sizin için anlam ifade eder ama orada bir hayal kırıklığı var tutkuya dair.
Ya da küçük bir ihtimal, çok sevmiyorum böyle arkası yarın modunda ama taraflardan birinin enerjisini, tutkusunu başka bir şeye adaması, sırt çevirmesi ve ilişkiyi gözden çıkarması. Bilemiyorum. Peki. Ama ne olursa olsun bir direnç var. Taraflardan biri direniyor. Kılıç sekizlisine bakalım şimdi, ayrıntı biraz daha alırız umarım. Kılıç üçlüsü, kılıç kralı ve ay kartı. Şimdi ben size ne dedim? Biri başka bir aşka yelken açıyor olabilir. Kılıç üçlüsü geldi. Bir, bir üzüntü var. Bir ayrılık, ayrılık aşaması ya da gerçekten üçüncü kişilerin müdahalesi. Bilemiyorum ama olmak zorunda değil. Ee, aşk acısı yaşanırken mantıkla düşünüp bu ilişkiyi, bu aşkı nereye koyacağım, bu ilişki nereye gidiyor, ben bu azaptan nasıl kurtulacağım diyen bir kişi var. Siz olabilirsiniz, karşı taraf olabilir, iki tarafın enerjisi olabilir. Ee, ama orada bir bilinmezlik var. Peki. Kılıç şövalyesi, kılıç dokuzlusu, tılsım dörtlüsü, değnek onlusu. Çok benzer. Kılıç dokuzlusu geldi terazilere, değnek onlusu geldi. Enteresan enerjiler. Şimdi ben ne demiştim? Kılıç şövalyesi ile söylenmeyen şeyler söylendi vesaire demiştim ya. Değil. Üstündeki kartlar şunu söylüyor. İletişime geçilemiyor. Konuşulamıyor. Ee, belki ayrılık kararı vereceksiniz, verilecek. Bir taraf direndiği için yolun sonunu da gördüğü halde aslında vazgeçmek istemiyor. Şimdi öyle ki kılıç şövalyesinin yüzü bu tarafa, yani şu tarafa değil, gideceğim vesaire değil. Yani orada patlayan bir şeyler var, büyük bir yük. Kendinize ne saklıyorsanız konuşulmayan şeyler var. Konuşun, rahatlayın yani, neyse orada. Bakın allak bullak benim bile cümleler havada oturmuyor. Şu olabilir, bu olabilir, şudur budur. İletişim çünkü net değil. Şu an çok feci yağmur başladı herhalde. Ses geliyor dışarıdan. Dikkatimiz dağınık. Peki. Değnek yedilisi. Değnek yedilisi neden orada? İki kere geldi. Kupa üçlüsü, kılıç sekizlisi, Azize kartı. Gizlenen, saklanan şeyler. Galiba kani oluyorum. Üçüncü kişilerin müdahalesi. Taraflardan biri hayatına birini almamış olsa da enerji olarak kendini başka ilişkilere açıyor olabilir. Kılıç sekizlisinin üzerine kılıç üçlüsü gelmişti ya. Burada da kılıç sekizlisi tekrar geldi kupa üçlüsüyle beraber. Ee, ama bu gizlenmiş bir şeyler de olabilir, onu söyleyeyim. Gizli saklı, açıkta olmayan. Tahmin sadece. Kupası.
Dünya kartı, star kartı, imparator. İmparatoriçe çok enteresan. Az önce pat diye düştü destenin içinden. Geri koydum geldi. Demiştim ya, birileri başka bir yola gidiyor olabilir. Şimdi buradaki enerji o kadar değişti ki kupasıyla. Evet, potansiyel e, ilişkiyi canlandırma. Bir devreyi kapatacaksınız. Besleme, büyütme, belki evlilik, belki çoluğa çocuğa karışma, bilemiyorum. Ee, öyle bir evreye götürme ihtimali var. Ya da İmparatoriçe pat diye girerek feminen enerjisiyle ilişkinizdeki sizi ya da partnerinizi, <laughs> partnerini hiç sevmem, neden kullandım bilmiyorum ama hayatınızdaki kişiyi ilişki bitmek üzereyken hop diye dikkatini çekmiş. Orada müthiş bir atraksiyon var İmparatoriçe. İmparatoriçe sizlerden biri olmayabilir. Hep üçüncü kişi dedik ya, o enerji olabilir. Ama şimdi pat diye İmparatoriçe'yi suçlamıyorum. Şimdi İmparatoriçe yalnız başına püriten bir enerjidir. Güçlü bir enerjidir. Güçlü bir feminen enerji. E, dikkat çekiyor burada. Kendinize göre yorumlayın. Yani o durumda dünya kartı sizin ilişkinizin tamamlanması anlamına geliyor olabilir. Yani biri bay bay diyor olabilir. Siz ya da diğer taraf. Tılsım Prensi, Kılıç Yedilisi, Kupa Altılısı, Kupa Onlusu. Ta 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 tam. Beklenen şu, teklif. Teklif gelsin, bu ilişkiyi bir sonraki aşamaya taşıyalım. Ama beklenen teklif gelmeyecek. Kimse kendini kandırmasın. Kılıç yedilisiyle teklifin belki de manası çok düşünülmüyor. Ya da teklif bekleniyor ama boşa bekleniyor. Kılıç yedilisi şeydir çünkü hayal, yani bir birçok anlamı var ama işler yolunda değil. Kız, sözün özü bu. Yani kupa altılısı modunda olabilir bir taraf. Bu ilişki çok pembe gözlüklerle bakılan bir ilişki modunda olabilir ama diğer taraf hiç de o modda olmayabilir. Peki budalaya bakalım. Sizin enerjiniz kupa yedilisi, tılsım üçlüsü ve değnek altılısı. Israrla teraziye yönlendireceğim yine sizi. Ortak kartlar, değnek altısı, tılsım üçlüsü. Şimdi budala sizin enerjiniz, Başaklar. Birçok seçenek içerisinden seçim yapmak durumunda kendinizi görüyorsunuz. Kafanız karışık. Biraz bu sürede kendinizi işinize verip işinizde parlama yolunu seçiyor olabilirsiniz. Ama neyi riske atacaksınız onu bilmiyorum. Kupa yedilisi, seçim. Biraz ilişkiyi riske atmak demeyeyim de cesur davranıp belki de bu ilişkiyi riske atıp şuradaki imparatoriçe enerjisine kapılacak olan sizsiniz, bilmiyorum. Ama dikkat çekiyorsunuz. Şeysiniz yani, modunuz yerinde yüksek. Seçenekler de fazla. Peki düşünün. Kılıç altılısı.
Şeytan kartı dedim ben, bekliyorum. Tılsım Kraliçesi ve Kupa Şövalyesi. Bakın burada, burada bir bitiş var. İmparatoriçe Tılsım Kraliçesi enerjisine giden biri var. Ama bunu zehirlemeyin. Yani bu, bu, bu kılıç altılısı iyicil bir karttır. Arkada çılgın deli akışkan suları bırakıp sakin sulara gitmektir. Tılsım Kraliçesi size bunu verir, sunar. Kupa Şövalyesi olarak da şansı yüksek bu romantizmin. Ee, şeytan enerjisi niye orada? Bunun cevabını siz vereceksiniz. Kartlar bu kadar söylüyor. Tılsım Kralı, Tılsım Ası, Değnek Prensi ve Aziz kartı. Hoppa. Çok fazla boğa burcu enerjisi var. Onu da söyleyeyim, söylemeden edemeyeyim. Aziz kartı, İmparatoriçe, Tılsım Kraliçesi. Yani o kartlar sizi de anlatır. Yani tılsım kartları ama burada üç tane çok güçlü boğa, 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 feminen enerji böyle geliyor gözüme gözüme. Şimdi Tılsım Kraliçesi yukarıda, Tılsım Kralı aşağıda, birbirini tamamlayan enerjiler. Siz Başak olarak diyorsunuz ki beni tamamlayan tılsım enerjisi var. Ve Boğa burcunu da ben severim. Güzel bir enerjidir. Belki içinde bulunduğunuz ilişki bilmiyorum ya da tahayyülünüz bu yönde. Ee, sağlamlık, güç arıyorsunuz. Ama Değnek Prensi orada. Değnek Şövalyesiyle açmıştık. Değnek Prensiyle bitiriyoruz neredeyse. Ateş enerjisi biraz daha körpe durumda. Eğer bir ayrılık gerçekleşecekse bundan sonraki ilişkinizde biraz yoğurdu üfleyerek yiyecek olabilirsiniz. Daha doğrusu peşinen e, tavrınızı baştan koy, koymayı düşünüyor olabilirsiniz. Ben ayakları yere sağlam basan bir ilişki arıyorum. Değnek Prensi enerjisini tamam olsun ama lay lay lom değil. Biraz daha olgunlaşma sezinliyorum ben orada. Peki kupa dörtlüsü kapatacağız. Değnek Kraliçesi, Kılıç Onlusu, Değnek İkilisi. Seçim yapılacak belli. Bir bitiş kartı daha geldi. İletişime geçilemiyor demiştim ya. Haberleriniz var. Hayırlı olsun sizin için ama bir bitiş zannedersem gelecek. Taraflardan birinin seçim yapması gerekiyor. İlişkiye dair oturup konuşulması gerekiyor. Ne olursa olsun orada bir çekim, taraflardan birinin kuvvetli duyduğu çekimi diğer taraf karşılamıyor olabilir. Bu temel galiba mevzu ilişkideki. Biraz havada kaldı, farkındayım. Yorum bırakın, siz tamamlayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.